Hayvanlarımızı sahiplenelim.
Sahiplenelim hayvanlarımızı, evet.
Koruyalım.
Onlar da bir canlı.
Koruyalım, sevelim.
Herkes korusun sokak hayvanlarını. Çok seviyorum hayvanları.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçici hayvan bakım evlerinde sahipsiz dostlarımızın hem tedavileri yapılıyor hem de sahiplendirilme çalışmaları yürütülüyor. Bu kapsamda iki bin yirmi yılından bu yana yaklaşık üç bin patili dostumuz yeni yuvasına kavuştu.
İnsani, vicdani bir e, hizmet veriyoruz.
Biz burada e, sokak hayvanlarına rehabilitasyon hizmetleri, rehabilitasyon hizmetlerindeki e, kastımız kısırlaştırma, iç dış parazit bakımları ve bu kısırlaştırma sonrasında bir yedi gün misafir ettikten sonra tekrar alındı bölgeye tekrar bırakıyoruz. Aynı zamanda sahiplendirme hizmetleri de veriyoruz bizim birimizde. Sahiplenmek isteyen vatandaşlarımız saat on ile on beş arasında birimizi ziyaret edebilirler.
Joey geçtiğimiz günlerde ailesi yurt dışına gideceği için terk edilmiş sahipsiz hayvanlarımızdan biri. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tepeören Geçici Hayvan Bakım Evi'nde yaşamına devam ediyor ve ömürlük yuvasını arıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bakım evlerinde yüzlerce köpek sahiplenmeyi bekliyor. Bizler İstanbul Büyükşehir Belediye veteriner hekimlerinin tedavi ettiği fındık gibi yüzlerce köpeğimiz var. Onların sahiplenmesi için birebir çalışıyoruz Büyükşehir'e ait barınaklarda.
Kesinlikle daha çok destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum bu tür yapılara. Çok güzel olurdu eğer çok daha fazla olsaydı. Çünkü barınaklarımızın yeterli olduğunu düşünmüyorum sokak hayvanları için.
Çok yerinde buluyorum. Ekrem İmamoğlu kardeşime ben bir altmış sekizde emekli bir öğretmenim. Çok çok teşekkür ediyorum. Güzel işler yapıyor. Muhakkak bu konu desteklenmeli.
Eğer bu can dostlarımızdan birine yuva olmak istiyorsanız siz de Sempati uygulamasını telefonunuza indirebilirsiniz. Uygulamada sahiplen butonuna basarak sevimli dostlarımızla tanışabilir ve onlara yuva olabilirsiniz.
Vatandaşlarımıza çağrım, ilçelerindeki en yakın bakım evimize gelsinler. Sempatiden ulaşabilirler ya da bakım evine direkt on ve üç arasında gelerek ulaşabilirler. Köpek ya da kedi sahiplenmek için birimlere başvursunlar.
İyi bir uygulama, iyi olur sokak hayvanları için.
Güzel bakılsınlar hayvanlar, isteyen alsın, evine sahiplensin, sevsin.
on altı milyon için çalışıyoruz.